Ama çok üzgünüz ki e, bu Kadınlar Günü'nde erkeklerin kadınlara yaptığı şiddet.
Hak ettiği gibi kutlanmadığını
Aynen, aynen.
Aslında bir kutlama değil, hüzün günü aslında maalesef.
yüz yirmi kadınımızın yıllar önce hayatını kaybetmesi ve şiddetin hala erkekler açısından devam etmesi çok üzücü.
artarak devam etmesi maalesef.
Peki kadın sizce nedir?
Kadın her şeydir. Annedir, eştir, e, hayatın e, temelidir.
Sizden de dinleyelim efendim.
Benim de fikirlerim ortak şu an.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Gününüzü kutluyorum efendim. İyi günler. İyi günler. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Gel sen de.
Gel.
Şu anki duruma bakarsak acı. Başka hiçbir şey değil. Yani berbat. Hoş günlerden geçmiyoruz özellikle kadın olarak.
Peki kadınlarımızı e, tacizden, tecavüzden, şiddetten ve cinayetten niçin koruyamıyoruz?
Ee, yargıyı istediği gibi işletemiyoruz. Yani tecavüz ediyor, saldırıyor, öldürüyor ve ikinci gün dışarıya çıkartılıyor. Eğer doğru işletilirse bunların hiçbiri olmayacak bence.
Tabii ki yasalarımızda eksikler var. Bunlar e, en başta şeyler de. Peki ailelere düşen görev.
Annelere çok fazla görev düşüyor. Evlat yetiştirirken özellikle sen erkek evlatsın, sen kız evlatsın değil de eşit birey olarak yetiştirmeyi öğrenirsek belki bu sorunları da aşmayı öğreneceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Gününüzü kutluyorum efendim.
Ne düşünüyoruz? Ee, kadınlara bugün de çiçek vermek yerine şiddeti durdurmalarını istiyoruz. Ee, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü aslında çok anlamlı bir gün. Fakat bu anlam ve önem yeterince kavranamıyor. Daha çok sosyal medyanın ve birçok kapitalizmin getirdiği şeyler dayatılarak, işte hediye almak bahanesiyle kadınlara başka şeyler dayatılıyor. Aslında buna karşıyız. Biz bugün buraya zaten onun için geldik. Kadınlara yapılan şiddete dur demek için her şekilde, yani aileden başlayan, küçük yaşlardan, babadan, kardeşten, eşten görülen, iş yerlerinde kadınlara yapılan e, her türlü tacize, her türlü şiddete karşı dur demek için, haykırmak için sokaklara geldik. Bugün Alsancak'ta hep birlikte kadınlar için buradayız.
Peki bu şiddet, taciz, tecavüz ve ölümleri nasıl durdurabiliriz?
Yani sadece haykırmak yetiyor mu?
İstanbul Sözleşmesi uygulansın diyoruz.
Ve erkeklerimiz eğitimci olarak, ben de bir öğretmen olarak küçük yaşta çocukları eğiterek, kadın erkek eşitliğini onlara öğreterek, kadının bir birey olduğunu, insan olduğunu onlara aşılayarak bu şiddetin de önüne geçilebileceğini düşünüyorum bir öğretmen olarak. Kendi öğrencilerime de bunları söylüyorum. Bunları empoze etmeye çalışıyorum. Çünkü ben de bir kadın çalışanım, kadın öğretmenim. Benim de haklarım var. Normal erkek öğretmenlerle aynı şartlarda, aynı koşullarda çalışmak, aynı maaşı almak e, hepimizin hakkı, benim de hakkım. Bunu da çocuklarıma sürekli söylüyorum. Kadın güçlü oldukça, özgür oldukça şiddetin önüne geçilebileceğini düşünüyorum ve erkekleri küçük yaşlardan bilinçlendirerek, ailelerden başlayarak çocukları bilinçlendirerek. Çok teşekkür ediyorum.
Peki e, kadınlar haklarımızı biliyor mu, savunabiliyor mu?
E, bu konuda tam olarak yeterli olduğumuzu düşünmüyorum. Kendi hemcinslerim adına. Çünkü birçok kadın kendinin zaten ikinci sınıf olduğunu kabul etmiş durumda. Kadınlarımızın da bu konuda bilinçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şiddetin, tacizin, tecavüzün birçok şeyin önüne geçebilmek için kadınlarımızın da bilinçlenmesi gerekiyor.
Görüşleriniz için teşekkür ederim. sekiz Mart Kadınlar Dünya Kadınlar Günü senin için ne ifade ediyor?
Benim için çok güzel şey ifade ediyor ama kadınlar değerini bilmiyor. Kıymetlendirmiyor kendilerini. Yani baş köşede olması lazım kadınlar. Atatürk ne demiş? Kadınlar, yani kadınların için ne demiş? Baş tacı yapacaksın. Bu insanlar ucuz buluyor kadınları, oynuyor artık.
Peki kadınlarımız e, haklarını biliyor mu? Savunabiliyor mu?
Hiçbir şey savunamıyor.
Neden?
Aciz, savunamıyorlar. Ağzı var, dili var, boşuna kinaya vermiyor.
Ama adamlara çeneye geldi mi dır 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 çok güzel çene yapıyor.
O istiyor da ona müstahak, ona göre çene yapacak.
Adama müstahak.
Evet, ona da müstahak, ona da. O da onu bekliyor zaten.
Şaka bir yana, şaka bir yana da e, kadınlarımız ve erkeklerimiz daha çocukluktan eğitilmesi bunun önüne geçer mi?
Alışmışlar. Tabii tabii, tabii eğitim, eğitim şart. Eğitim şart, uyumuşuz. Körmüşüz, görmemişiz, eğitmemişiz. Şimdi meselesi meyvenin şeyini alamıyoruz.
Dövmenin bir anlamı yok diyorsun.
Evet. Şimdi anası babasının yanında dövmüş onu, oğlan onu görmüş, kız da onu görmüş, aynısını uyguluyorlar. Hadi bakalım. O da, o da aynısını yapacak çoluğunun çocuğunun yanında, öyle öyle gidiyor.
Ve
E, şey gibi, üzüm üzüme baka, bakarak kararıyor. E, araba ar, ar, arabanın tekeri nereye, ön teker nereye, arka teker oraya. Annem rahmetli böyle söylerdi, doğru. Dışarıdan baktım yeşil türbe, içine girdim, estağfurullah tövbe.
Tövbeler tövbesi.
Gör, görüşlerin için çok teşekkür ediyorum. Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
İnşallah. Amin, kutlu kutlu. Ben de kutluyorum. Herkes artık ölmeyelim, ayakta kalalım. Yapmayın erkekler, ne olursunuz. Eşlerinize sık sık sarılın. Onlar bak çocuk doğuruyor size. Bu kadınlarımızı sahip olun, güzel davranın. Güzel muamele yapın, güzel muamele görün.
Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Evet gençler. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Bizim için çok güzel bir şey ifade ediyor. Çünkü hem kadınlara destek oluyor bu sefer. Çünkü ülkemizde birçok kadın katledildi, tecavüz edildi. Birçok e, kadınlar artık korkuyor dışarıda, otobüste, her yerde te- tacize uğruyorlar. Hani sürekli korku altındalar. Belki bugün onlar için bir destek oldu. Yani bu sefer daha rahat olabilirler gibi.
Peki kadınlar haklarımızı biliyor mu, savunabiliyor mu?
Hayır.
Neden?
Çünkü e, fırsat vermiyorlar dediği gibi.
Fırsat vermiyorlar.
Ama
Hep kadınları aşağılıyorlar.
Birçok mesela birçok kadın e, şey tecavüze mesela şiddet uyguladığında bir şey vardı ya, bir tane adam. Şiddet uyguladığı için adam yardım ederken öldürmüş yanlışlıkla adamı, on iki sene almış.
Konya'da.
Evet, on yıl mı on iki sene mi? Bu adalet değil bence. Çok saçma çünkü kadını kadın kendini koruyamıyor ki.
Kadınlar kendi haklarını savunamıyor.
Bir kadın hani karşındaki erkek e, o kişi senden daha güçlü değil mi? Hani bir adam daha güçlüdür. Kendini koruyamıyor. E, Biri mesela yardım ettiği için on iki yıl alıyor. Ama e, şey bu ceza alıyor. Ama adam hiçbir şekilde ceza almıyor.
Peki e, bu eğitim çocukluktan başlamalı mı?
Ne eğitimi?
Yani yani kadının e, ayrı bir, bir ayrı birisi olmayıp erkekle beraber insan olduğu, değerinin bilinmesi gerektiği aileden başlamalı değil mi?
Okul eğitimi. Tabii. Aileden başma, başlamalı tabii. Çünkü aile onu öyle eğitmiş. Çünkü sürekli evde şiddet görmüş galiba. Hani sürekli dobra kelimeler kullanıyorlar, şey yapıyorlar. Ee, aileden ne görmüşse odur. Hani o annesini dövüyorsa yarın öbür gün o da eşini döver, karısını döver, çocuğunu döver. O öyle görürse büyüyünce o da aynı şekil yapar. Bizim birçok akrabamız da öyle yani.
Peki bunun önüne geçmek için ne önerirsiniz?
Bence kadınla mesela tecavüz, öldürdü mü falan idam olmalı bence. İdam olursa eğer belki hani yapmazlar. Çünkü ömür boyu hapiste kalacaklar. Onların sonu kötü olması gerekiyor bence. Veya e, öldürülsün işte, idam olsun bence. Çünkü yaptığı şekil aynı şekilde ona da uygulasın. Ben şahsen kendim olarak açık giyinemiyorum mesela burada. Hiç rahat hissetmiyorum.
Haklı. Ben bir şey <laughs> diyemiyorum.
Oldu. Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Sizin de
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde değil de her zaman kadınların önemini vurgulamanın anlamını ifade ediyor.
aslında kutlanacak bir gün değil, değil mi?
Ee, yani kadınlar sadece bir gün değil her gün önemli olduğu için sadece bugüne özgü olmamalı bence.
Peki e, kadınlar günümüzde haklarını ve bilip kendilerini savunabiliyor mu?
Kadınlar günümüzde haklarını savunmaya çalışıyorlar ama e, biz ne kadar söylesek de karşıdaki almayınca bir anlam ifade etmiyor.
Peki bunu nasıl aşabiliriz?
Bunu nasıl aşabiliriz? Öncelikle bence toplum olarak herkesin birbirine karşı anlayışlı ve şefkatli olması gerekiyor ve empati duyması gerekiyor. Bence biz bunlardan çok yoksul yoksun kaldık ve iyice bencilleştik diyebilirim.
Peki aslında e, bu sorunun kaynağı aileden başlamıyor mu?
Ee, zaten aile, birey, toplum hepsi birer bir bütün ve aileden tabii ki de temel taşımız aile olduğu için aileden başlamalı. Ama ailenin de e, iyice gelişebilmesi için bireylerin de kendilerini geliş- geliştirmesi gerekiyor. Yani bu bir sonsuz süreç. Herkesin kendi içinde bitiyor.
Son günlerde taciz, tecavüz, şiddet ve ölümler daha çok arttı. E, bu konu hakkında ne yapılabilir?
Bu konu hakkında ne yapılabilir? Bir kere e, bireysel yapılacak şeylerin dışında bence yasal olarak da yaptırımların e, daha fazla olması ve bu yaptırımların da yürürlüğe, yürürlüğe geçmesi gerektiğini düşünüyorum.